Uygunsuz mastürbasyon derken biz burada uygun mastürbasyonu anlatmayacağız. Şimdi bu mastürbasyon şöyle yapılır, böyle yapılır diye. Bununla ilgili benim kanalda bir 10 dakikalık videom var.
Hı hı.
Oradan izleyebilirler, izlemeyenler bittiği zaman.
YouTube kanalında.
YouTube kanalında.
Evet.
Orada nasıl uygun mastürbasyon yapıldığını anlattık.
Hı hı.
Bizim sorunumuz böyle yapmayanlarla ilgili. Hocam birinci soru şu.
Evet. Hı hı.
Yanlış mastürbasyon erken boşalmaya neden olur mu? Yani uygunsuz mastürbasyon yaptık.
Hı hı.
Erken boşalma olur mu? Cevabı herhalde olur diyeceksin.
Evet olur.
Nasıl oluyor yani? Bu nasıl oluyor?
Örneğin bu çeşitli şekillerde tezahür edebilir tabii ki. Çocukluk, gençlik yıllarında hızlıca mastürbasyon yapmak erken boşalmanın temellerini oluşturabilir. Yakalanmamak için işte aynı odada uyunuyordur, aynı odada kalın, alelacele yapılıyordur.
Alelacele yap.
Hızlıca tuvalete girilip bir anda başlayıp mastürbasyon yapıp hemen boşalmaya çalışılıyordur.
Amaç boşalmaksa, değil mi?
Ha,
Yani fiziksel amacın hemen boşalmaksa vücut buna bir süre sonra fiziksel olarak alışıyor.
alışıyor.
Aynı eylemi cinsellikte de gerçekleştiriyorsun. Olay bu aslında.
Gerçekleştiriyor. Tabii tabii bir alışkanlık edinilmiş oluyor.
Evet.
Mesela bu bir kendini sıkıyor.
Kendini sıkıyor boşalmak için. Aslında tam tersi.
Tam tersine.
Gevşek tutması lazım.
Evet. Keyif ve haz alarak yapılması lazım. Doyasıya yapılması lazım. Yavaş yavaş ve akışında yürümesi gerekirken hızlıca çabucak yapılması mastürbasyonun erken boşalmaya sebeplerinden birisidir örneğin. Bir danışanımdan hatırlıyorum. Küçükken yani şöyle 13-15 yaşlarındayken kim daha hızlı mastürbasyon yapıp boşalacak diye yarışma yaparlarmış.
Boşalacak.
Otururlarmış ağacın altına 5, 6, 7 tane genç
20 saniyede, 10 saniyede kim
en hızlı yapan birinci oluyor.
birinci olur?
En arkada en sona kalansa bütün o 5-6 kişilik gruba tatlı ısmarlıyormuş.
Aslında o gelecekte esas işi götürecek olan o.
Gelecekteki aynen öyle.
<laughs> Çünkü öbürküler sıkıntılı.
Ve öbürküler sıkıntı.
Tabii yani kazanılmış bir davranış oluyor bu. Bize zaten herhalde erken boşalmanın davranış tedavisinde bu kazanılmış davranışı değiştiriyoruz.
Kazanılmış bir davranış. Değişmek istiyoruz.
Yani hani gevşeyerek, nefes alarak, sakin bir şekilde önce mastürbasyon yapıyoruz.
Evet. Evet.
Sonra eşi mastürbasyon yapıyor.
Evet.
Ondan sonra da cinsel ilişkiye giriyor. Davranış tedavisi dediğimiz şey de bu.
Cinsel ilişki. Doğru. Evet. Ana hatlarıyla.
Peki. Erken boşalmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında herhalde yani yanlış mastürbasyon.
Yani bu alışkanlık çok önemli. Evet. Bir taraftan da bir performans kaygısı var. Hep gündeme geliyor. Yani yapamazsam, olmazsa düşüncesiyle. Mastürbasyonu tek başına yapıyorken kişi daha rahat hissediyor. Ve dolayısıyla boşalma süresi gecikmiş oluyor, uzamış oluyor.
Çünkü haz alıyor, kendi başına yapıyor. Hele acelesi de yoksa doğal bir şekilde boşalma süreci uzamış oluyor.
Evet. Evet.
Ne zaman ki partner devreye giriyor, o zaman bir takım kaygılar da devreye girdiğinden süreç bozulmaya başlıyor.
Bir de mesela bu sürtünme, hani o travmatik mastürbasyon sendromu diyoruz.
Travmatik. Evet, evet.
Aslında travmatik mastürbasyon sendromu bazı hastalarda benim gördüğüm erken boşalmaya neden oluyor.
Kesinlikle.
Bazı hastalarda geç boşalmaya neden oluyor.
Doğru.
Cinsel isteksizliğe de neden oluyor. Yani devamlı sürtünerek bir yeri hassas hale getirdiğiniz zaman bazen o sürtünmeyi elde edemiyor cinsel ilişkide. Bu sefer boşalamıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bazen de o sürtünmeyi elde ediyor. Bir de sıcaklık hissiyatı falan da var tabii. Yani çok daha fazla hissetmesini sağlıyor.
Evet. O
O da erken boşalmaya neden olabilir fizyolojik olarak.
olur. Olur tabii tabii.
Yani travmatik mastürbasyon sendromu dediğimiz şey herhalde yatağa sürtünmek.
Evet. Yastığa sürtünmek, yere sürtünmek.
Evet.
Bu sanılanın aksine aslında oldukça fazla. Sanki bir partneriyle altı üstünde erkek, altta kadın yatakta, yastığa ya da yere doğrudan doğruya uzanıp gerçek bir partnerle ilişki yaşanıyormuş gibi onu prova ediyor.
Evet. İlişkiye girme yani o anladım.
İlişkiye girdiğini varsayıyor. Tabii bu sürtünme beraberinde sadece uyarımı bu şekilde aldığını hissediyor. Bir süre sonra gerçek bir heteroseksüel ilişkiye girmekte zorlanıyor örneğin. Bilinenin aksine çok fazla ve mastürbasyonun sebeplerinden birisi tabii.
Evet, evet.
Özür, erken boşalmanın sebeplerinden biri.
O zaman birinci sorumuzun yanıtı şu. Uygunsuz mastürbasyon yaparsan erken boşalma olabilir.
Olabilir.
Olur demiyoruz.
Değil. Olabilir.
Yani tıpta hiçbir şey olur diye bir şey yok.
Kesinlikle.